Tüm terör örgütlerine arka çıkan Belçika son eylemiyle bir kez daha nerede durduğunu gösterdi.
Güneşli güzel günler azalıyor, yağmurlu, kasvetli, havanın erkenden karardığı kış günleri geliyor ve uzmanlar uyarıyor. Mevsimsel depresyonlara aman dikkat. Konuğumuz uzman psikolog Yasemin Meriç Kazdal. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkürler, merhaba.
Ara sıra güneş yüzünü gösteriyor gerçi, biz böyle biraz enerji depoluyoruz ama suratlar asıldı.
Evet. Evet.
Nasıl etkileniyoruz güneş ışığının azalmasından?
Kış aylarının gelmesiyle birlikte mevsimsel değişiklikler beraberinde temel vücut ritim ve fonksiyonlarımızda da bir takım değişimlere sebep oluyor. Bunun beraberinde uyku ihtiyacındaki artış, iştah düzeyindeki yine artış, motivasyon ve enerji kaybı, isteksizlik ve genel olarak bir mutsuzluk hali etkilendiğimiz en büyük faktörler.
Peki bunların hepsi güneş ışığını görememenin yoksunluğundan mı yoksa soğukta etkili mi? Mesela uyku dediniz, kimse o sıcak yataklardan çıkıp işe gelmeyi düşünmüyor ama gelmek zorunda.
Evet, soğuk da etkili olabilir ancak burada güneş ışığının etkisi daha fazla. Çünkü bu mevsimsel depresyona sebep olan melatonin hormonu ve bu da karanlıkta salgılanımı artan bir hormon. Bundan dolayı ışıklı ortamların azalmasıyla birlikte mevsimsel depresyon da kendini göstermeye başlıyor.
En çok herhalde çalışanlar etkileniyor değil mi?
Şüphesiz, şüphesiz. Çünkü günün büyük bir kısmını kapalı bir ortamda çalışarak geçiriyorlar. Ve doğal olarak da bu mevsimsel depresyon belirtilerini en fazla çalışanlarda görüyoruz. Genelde enerji kaybı, işe gitmede isteksizlik, motivasyon kaybı, iş yükünün, her zamanki iş yükünün çok daha ağır gelmeye başlaması en fazla gördüğümüz belirtiler.
Tüm çalışanlar bunları hissediyor mu?
Tüm çalışanlar hissetmiyor. Tabii ki depresyona girmek için meyilli olmak da önemli bir faktör.
Meyilli olan.
Kalıtım, genetik de bir faktör tabii ki. Bir de kendine nasıl baktığınızla da alakalı bir şey bu. Çünkü bize bu yolla başvuran kişilere özellikle düzenli beslenmeyi, gerekli vitamin eksiklerini tamamlamalarını, düzenli spor yapmalarını ve ışıktan maksimum derecede yararlanmalarını öneriyoruz. Bu önerilere uyan kişilerde mevsimsel depresyon belirtileri çok daha az görülüyor.
Peki bunlar hani sizin tavsiyeleriniz çok güzel, hani siz size başvuruluyor ve diyorsunuz ki bu depresyondan kurtulmak için bunları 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 yapın.
Hı hı.
Ama mesela güneş ışığını göremeyecek mekanlarda çalışan insanlar var.
Hı hı, evet.
Hani madenciler, hani bunun belki en uç örneği ama büyük binaların bodrum katlarında yaşayan insanlar var. Onlar sabahın köründe gelip hani belki güneş doğmadan gelip güneş battıktan sonra çıkabiliyorlar. Kendi değiştirebilecekleri neler var onlara önerebildiğiniz?
Hı hı. Bizim öncelikli olarak gün ışığından faydalanmayı önersek bile eğer bu mümkün olmuyorsa çalışma ortamında ihtiyacımız olan aydınlık ortamı sağlamak da çok önemli. Zaten Biz çalışan destek hizmeti olarak kurum yetkililerine de bu konuda uyarılarda bulunuyoruz. Mutlaka çalışanlarınızın çalışma ortamlarında yeterli ışık seviyesini kurmaya çalışın. Işık ve ısı seviyesini kurmaya çalışın. Aynı şekilde zaten mevsimsel depresyon tedavisinde de bu ışık kullanılan bir faktördür. Eğer ki dışarı çıkamıyorsak mevcut kapalı ortamlarda da karanlıkta çalışmamaya çalışmakta fayda var en azından.
Peki dediniz ki kurumları bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz çalışanlar kurumlarda çalışıyoruz.
Evet, evet.
Bizim işte nasıl, hangi koşullarda çalıştığımıza da onlar karar veriyorlar. Peki genel itibariyle İstanbul diye mi değerlendirelim, Türkiye diye mi değerlendirelim? Kurumların, işverenin bu konuya bakışı nasıl?
Hı hı. Çalışan destek hizmeti tüm Türkiye için var olan bir hizmet. Aslında Avrupa'da, Amerika'da çok yaygın olan bir hizmet ve dünyada bu çalışanlar için bir masraftan ziyade uzun vadede, orta ve uzun vadede bir yatırım olarak görülüyor.
Verimliliği artırıyorsunuz çünkü.
Kesinlikle verimliliği arttırıyor. Mevcut iş gücü kaybını minimuma indiriyor. Çalışanların iş verimliliğini arttırdığı gibi daha istekli olmalarını sağlıyor. Çalışma ortamındaki iletişim kopukluklarını, kavgaları, bir şekilde çatışmaları önlüyor. Bu açıdan çok önemli bir yere sahip.
Bizde rakamlar neyi gösteriyor?
Biz
Yani yeni yeni mi alışmaya başlıyoruz, aman olmasa da olur mu diyoruz, yoksa çok istekli miyiz? Tablo ne gösteriyor?
Türkiye çalışan destek hizmetiyle daha yeni yeni tanışıyor diyebilirim.
Sevdi mi peki bu durumu?
Evet, sevdi. Etkilerini görmeye başladıkça daha da çok seveceğini düşünüyorum ben. Bu konuda yeni yeni bilinçlenmeye başlıyoruz. Ancak tüm Türkiye'ye hizmet veren bir sonuçta kurum bu. Ve bundan faydalanmakta yarar var. Çünkü dediğim gibi bu çalışanların mutluluğu kurum için de çok önemli bir şey. Çalışanların ruh sağlığı kurum için de çok önemli bir şey. Çok daha fazla sevecek Türkiye diye düşünüyorum.
Peki metotlar sadece hani karşınıza alıp konuşarak arkadaşınızla iyi geçinin mi <laughs> diyorsunuz? Hani nedenlerini mi öğrenmeye çalışıyorsunuz, yoksa bir ara hani ekip çalışmaları vardı.
Hı hı.
Toplanıp böyle abantlara gidilirdi. Orada biri tahtanın üstüne çıkar, kendini sırt üstü bırakırdı. Aman da arkadaşlarıma çok güveniyorum gösterisi yapardı. Bunlar da var mı içinde?
Tabii bu tarz çalışmalar da var ancak bu çalışan destek hizmeti dahilinde konunun uzmanları çalışıyor ve bu konuda bilimsel teknikleri kullanıyoruz biz. Bize genelde telefonla başvurular yapılıyor. Biz telefonla aldığımız başvuruları mümkün olduğu müddetçe telefonla bir şekilde destek sağlamaya çalışıyoruz. Ancak eğer telefonla destek yeterli olmuyor ise yüz yüze danışmanlığa yönlendiriyoruz. Yani bireysel birebir psikoterapi çalışmaları sağlıyoruz. Bunun dışında şirketlere gidip Kurumsal bir takım çalışmalarımız oluyor. Daha büyük topluluklara bir takım önerilerimiz olabiliyor, toplantılarımız, interaktif görüşmelerimiz olabiliyor. Çeşitli aktivitelerimiz de olabiliyor bunun dahilinde.
Peki ara sıra içinizden diyor musunuz hani bütün kurumlara destek oluyoruz da bizim kurumda da eksiklikler, <laughs> aksaklıklar var diyor musunuz? Yoksa sizin orada her şey güllük gülistanlık mı?
Şimdi bizim kurumumuzda çok sayıda psikolog var. O yüzden biz öncelikli olarak kendi çalışanlarımıza <laughs> destek olmaya çalışıyoruz. Bu hizmeti öncelikli olarak kendi içimizde hazmettik ve ondan sonra dışarıya vermeye başladık. O yüzden bizim kurumumuzda her şey yolunda gidiyor diyebilirim. <laughs>
Peki şu başlıkları sizden kısa kısa alt alta tekrar isteyeyim. Bizim bu mevsimde suratımızın asılmaması, işe böyle güle oynaya gelmek için, kendimizi mutlu hissetmek ve uykumuzu almak için neler yapmamız gerekiyor?
Öncelikli olarak lütfen gün ışığından herkes mümkün olduğunca faydalanmaya baksın. Hava kapalı da olabilir, yağmurlu da olabilir. Fakat bu bizim yararlanacağımız gün ışığının olmadığı anlamına gelmiyor. Hava yağmur ya da kapalı da olsa en azından öğle saatlerinde şöyle 15-20 dakika dışarıda geçirmek.
Bir aydınlık görün diyorsunuz.
Evet, ve aydınlık görmek. Bununla birlikte az önce bahsettiğim gibi besin takviyelerini almak, düzenli spor, en azından her gün yapılan bir yürüyüş ve birazcık da hayata ve olaylara, insanlara karşı olumlu bakmak çok önemli.
Pozitif olmak.
Pozitif olmak çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz. Psikolog Yasemin Meriç Kazdal bu sonbaharınızın ve kışınızın daha güzel geçmesi için önerilerde bulundu. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Amerikan Başkanı George Bush'un terör politikası Amerika'da